Bozkurtlar birbirlerinin yüz ifadelerini okuyabilir. Bozkurtlar sosyal hayvanlardır ve yüz ifadeleriyle iletişim kurarlar. Bir kurt, sürü arkadaşının ruh halini mimiklerinden anlayabilir. Bu, sürü içi uyumu arttırır ve çatışmaları azaltır. iki. Bir bozkurt uluması on kilometre öteden duyulabilir. Uluma, hem iletişim hem de alan belirleme aracıdır. Açık arazide bir bozkurt uluması yaklaşık on kilometre uzaktan duyulabilir. Bu sayede sürü üyeleri birbirini bulabilir veya yabancı kurtlara alan sınırlarını hatırlatabilir. üç. Kendi içlerinde oy kullanır gibi karar alırlar. Bozkurtlar avlanmaya ne zaman çıkacaklarına kolektif bir karar alarak belirler. Araştırmalar, bir sürü üyesi yere defalarca yatıp kalkarak bu konuda oy verir ve liderin kararı tek başına değil, sürü çoğunluğuyla şekillenir. dört. Yalnız gezen kurtlar dispersal sürecindedir. Sürüsünden ayrılan genç bozkurtlar yeni bir bölge ve eş bulmak için yalnız gezer. Bu süreçte bazen yüzlerce kilometre yol kat edebilirler. Yani yalnız bir kurt, sürüsüz değil, yeni bir sürü kurma arayışındadır. beş. Bozkurtların mide kapasitesi inanılmaz büyüktür. Aç kaldıklarında bir seferde vücut ağırlıklarının yaklaşık yüzde yirmisi kadar et yiyebilirler. kırk kilogramlık bir bozkurt, sekiz kilograma kadar et tüketebilir. Bu da onları uzun süre tok tutar. altı. Bozkurtlar oyun oynamayı çok sever. Yavruyken değil, yetişkin olduklarında bile sık sık oyun oynarlar. Bu davranış sadece eğlenmek için değil, aynı zamanda sosyal bağları güçlendirmek ve av yeteneklerini geliştirmek için de önemlidir. yedi. Türkiye kültüründe bozkurt kutsal bir figürdür. Türk mitolojisinde bozkurt bir rehberdir. En bilinen efsaneye göre dişi bir bozkurt, savaşta sağ kalan küçük bir çocuğu kurtarır, büyütür ve Türk soyunun devamını sağlar. Bu yüzden bozkurt simgesi özellikle Türk milliyetçiliğinde derin anlamlara sahiptir.